Herkese merhaba, güneşli günlerimize hoş geldiniz. Biz Güneş'le bugün tatam çam ağacımızı süsleyeceğiz. Ben üç yıl boyunca her yıl başında, her e, Noel konseptinde Güneş'le birlikte çam ağacını süsledim. Güneş Ekim doğumlu, ilk çam ağacında iki aylıktı. Güneş'i böyle pusetinde yanıma, ana kucağında daha doğrusu yanıma koymuştum. Ben böyle ağacı süslerken o da böyle eğleniyordu. Onun da videosu var. Ee, ondan önceki sene yine birinci yaşlarındaydı. Etrafında koşturuyordu. O kadar heyecanlanıyordu ki ee, ağacı süsleyeceğim. Evet, heyecanlandım diyor. Ağacı süsleyeceğim diye çok heyecanlanıyordu. Geçen sene yine e, ondan önceki sene ben süslemiştim. O etrafında koşturmuştu. Geçen sene birlikte süslemiştik ama daha çok minik olduğu için bazı e, objeleri, bazı süsleri parçalamıştı. Biraz önce o parçaladıklarını gördü. Anne buna ne olmuş dedi. Dedim ki sen geçen sene bebektin ve onları kırdın. Ne dedi biliyor musunuz? Ah Güneş ah, bunlar kırılır mı hiç? Kızım büyümüş anlayacağınız. Şimdi Güneş'le birlikte e, ağacımızı süsleyeceğiz. Ve bunu da sizinle paylaşmak istedim. E, kanalıma bugün yeni, bizi ilk defa seyredenler için bahsetmek istiyorum. Ben Seda Özden, Fethiye'ye yerleştik biz. E, önce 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 videolarımızı seyrederseniz oradan da zaten göreceksiniz.
Güzel.
E, videoları paylaşmamdaki amaç, şöyle durayım.
Güzel çocuklar.
E, videoları paylaşmamdaki amaç geleceği anı olarak biriktirmek istiyorum. Güneş ileride büyüdüğü zaman biz onunla nasıl e, anlaşmışız, neler yapmışız, nasıl bir anne baba olmuşuz ona.
Büyüdüm ben, büyüdüm.
Bunları görsün istiyorum. Sonrasında gezdiğimiz, gittiğimiz, e, tatil yaptığımız, tecrübe edindiğimiz yerleri paylaşıyorum. E, hem sizlere fikir olması adına hem de yine bize anı bırakmak adına.
Anne.
E, yüzde doksanı anı, yüzde onu da tavsiyelerimizi biriktiriyoruz.
Nereye arkadaşlar?
<laughs>
Evden. Ne sabah?
Güneş, e, Güneş doğmadan bir yıl önce ben bu kanalı açmıştım. E, Güneş'i çok istiyordum ve çok bekliyordum. O yüzden kanalın adı Seda ile Güneşli Günler olmuştu. Ne kadar çok istemişim, çok şükür Allah nasip etti. E, Güneş bir yıl sonra geldikten sonra da kanal tam anlamıyla adına layık bir kanal oldu ve güneşli olan günlerimin hepsini burada an beyan paylaştım. Şimdi biz çok heyecanlıyız. Hemen ağacımızı süslemek için ağacın yanına gidiyoruz. İyi seyirler. Haydi gel süsleyelim şimdi birlikte.
Hadi hadi.
Sen bana tek tek ver.
Heyecanlı mısın?
Evet. Merhaba arkadaşlar.
Biraz daha bu tarafa gel öyle.
Bana bugün annemden annem burada e, iş yapıyoruz.
Heh, şimdi söyle. Şimdi konuş. <laughs> Heyecanlı mısın Güneş?
Ne diyor? Ne diyorum anne?
Heyecanlısın değil mi bir tanem?
Evet, evet, evet.
Ve iki bin yirmi üçün son günlerinde ağacımızı da süsledik. Kızımla çok heyecanlı bir şekilde süsledik. Bu ağacın anısını anlatmak istiyorum size. Ben dokuz yaşındayken bizim aile dostumuz canım Demet ablam eğer izlerse buradan ona da kocaman öpücük göndereyim.
Anne, ne baba derdi?
Gelecek, evet. Ee, bu ağacı bana dokuz yaşındayken almıştı, hediye almıştı.
Anne, ne baba derdi?
Ge- gelecek hayatım, yılbaşında gelecek.
Ama çalışıyor.
Ee, dokuz yaşındayken bana hediye olarak almıştı ve ben dokuz yaşından şu an otuz dokuz yaşındayım.
Ama çalışıyor.
Bunca yıl bu ağacı korudum, kolladım, sakladım.
Nasıl güzeldim ya?
Altında çok dilekler tuttum. Altında heyecanla çok hediyeler açtım. Yeni yıldan beklentilerimi hep böyle ışıklara bakarak söyledim. Hatta şu anda parçalanmış bazı kısımlarında ışıkları yanmıyor. O bile dokuz yaşından kalma ledler. Bazı süsler hep şu çanlar, bazıları hep kopmuş ipleri.
Ben...
Aslında daha fazla süsümüz vardı ama hep ipleri kopmuş. Onu da poşete koymuşum. Birazdan onları silikonla güneşle yapıştırıp buralara ekleyeceğiz. O hediye paketleri, minik minik süsler, minik minik Noel babalar, onların hepsi ta o zamandan kalma süsler.
Bank nerede?
Ee, şunlar, şu altında koyduğum o süsler.
Anne bank nerede?
Bunların hepsi dokuz yaşından kalma. O yüzden ben bu ağacı ne zaman süslesem, bilmiyorum hayatım bantın nerede olduğunu.
Anne bank nerede?
Ben bu ağacı ne zaman süslesem hep çocukluğum aklıma gelir. Hep böyle içim buruk olur. Ee, kim bilir şu anda hatırlamıyorum ama keşke o zamanlar da böyle sosyal medya olsaydı da paylaşsaydım.
Anne burada. Anne bank yukarıda.
Olsun bir tanem, gel hadi kapanış yapacağız. Arkadaşlar seni izliyor, gel.
Ama ben istiyorum.
Tamam, ben sana bulurum. Gel şimdi sen bununla şey yap, konuşalım birazdan. Videoyu kapattığımız zaman veririm, tamam mı?
Ama ben istiyorum.
Tamam o zaman e, Tospik'ini ağzına yapıştırırken gördüm. Tospik'in ağzına bakar mısın?
Bakarım.
Hadi bakalım. Keşke o zamanlar da sosyal medya olsaydı da o zaman, ama ben konuşuyorum ya.
Yok. Ama yok.
Ama ben konuşuyorum. Bana izin verir misin lütfen?
Ama yok. Buradan için çok tete gidiyor.
<laughs> Rica ederim. Hadi gel otur şimdi. Tamam, oraya yapma ama lütfen. Hadi otur ama bak dikkatimi dağıtıyorsun bir tane. Konuşuyorum ben şu anda. Teşekkür ederim oturduğun için. Sanırım o dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz kere aynı şeyi söyleyeceğim toparlamak adına. Keşke o zamanlar da sosyal medya olsaydı da e, bu ağacı süslerken her yıl videolarım olsaydı. Her yıl dilediğim dilekleri burada kamera karşısında söylemiş olsaydım. Ve şu anda kızımla birlikte o günleri izlemiş olsaydım ama ne yazık ki bizim zamanımızda böyle bir şey yoktu.
Anne, mutluluk e, şarkı istiyorum.
Tamam. Eee...
Mutluluklar sana, mutluluklar sana, mutluluklar
Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana. Tabii geçen senelerde hep güneş bebek olduğu için böyle video kapanışlarını daha hızlı yapabiliyordum ama şu anda ne yazık ki bu mümkün olmuyor. Çünkü sürekli güneş aralara girdiği için ben de ne söyleyeceğimi unutuyorum. Velhasıl kelam, bu çam ağacı benim dokuz yaşından kalma. Şu anda otuz dokuz yaşındayım. Ne çabuk otuz dokuz oldum be. Daha dün Lolita'ydım. <laughs> Öyle bir reis var ya.
Bu yıl ve şöyle bir şey daha var, onu da söylemek istiyorum. Bu yıl dedim, aklıma o yıllar geldi. Eski takipçilerim iyi bilirler. Yeni takipçilerim de eski videolarımı izlerlerse iyi bilecekler.
Çocuğa geldi.
Ben Güneş'e on yıl bekledim ve e, her yılbaşı akşamı e, bu ağacın altında gece on iki olduğunda güneşin bana gelmesi için dua ettim. Allah'a çok şükür, Allah bana nasip etti. Güneşim geldi, üç yıl oldu ve şu an üç yıldır bu ağacın altında güneşle birlikte oturuyoruz. Bu ağacı güneşle birlikte süslüyoruz. Kim bilir bu ağacına, bu ağaçta neler neler diledim, ne dilekler diledim kim bilir, vardır ya böyle genç kızların. Ee, en güzel dileğim kabul oldu ve Ege'ydi bir de. Ee, en büyük hayallerimden biri de Ege'ye yerleşmekti. iki bin yirmi üçte Ege'ye yerleşmek de nasip oldu. Çok şükür kızımla birlikte Ege'de yılbaşı ağacımızı tekrar süsledik. Ee, iki bin yirmi dörtten dileğim e, işi dolayısıyla işi tam oturtturamadığı için Yıldırım sürekli İstanbul'a gidip gelmek zorunda kaldı. Biz e, Fethiye'de koca bir yaz boyunca babasız kaldık.
Anne çıkartsana çorabımı.
E, iki bin yirmi dörtten dileğim hem benim hem Yıldırım'ın işlerinin e, daha iyi olması ve üçümüzün tekrar çekirdek ailemizde hiç ayrılmadan evimizde huzurlu ve sağlıklı bir şekilde yaşamayı diliyorum iki bin yirmi dörtte.
Öbürüm İnşallah bunu İnşallah bunu diyeceğim inşallah.
Kızıma sağlık diliyorum, uzun ömür diliyorum.
Bunu inşallah.
Hep böyle dizimin dibinde olsun, hiç dizimin dibinden ayrılmasın istiyorum.
Cisim yani arayacağım ya.
Niye ağlayacaksın?
Aramak.
Al, ayrılmak mı? Dizimin dibinden ayrılma.
Onu istiyorum.
Nereye istiyorsun?
Ben öyle aramak istiyorum.
Ayrılmak istiyorsun. Neden ayrılmak istiyorsun?
Ben
<laughs> Annene sarılır mısın?
çok hayır. Aa.
Seni çok seviyorum. Söylemek istediğin bir şey var mı kameraya? Bizi izleyecekler.
Hı. İzliyorum.
Ne söylemek istersin?
Babaannemi arıyor.
<laughs> Babaanneye de öpücük gönder buradan. Herkese buradan öpücük gönderiyoruz. iki bin yirmi dörtte içinizden, yüreğinizden geçen her şey önünüze böyle güzelce serilsin. iki bin yirmi üç benim gerçekten hayalimin yılı oldu. Hem iş anlamında çok güzel bir iş kurdum kendime. Herbalife beslenme koçuyum ve bu ayın on üçünde tam bir yıl olacak. Ya on üçünde ya da on beşinde de olabilir. <laughs> Yani Aralık ayında tam bir yıl olacak e, Herbalife'a başlayalı.
Ne baba yapacak?
E, iş kadını olanı olalı. Gerçi iş kadını olalı sekiz yıl oldu ama olsun. E, yeni bir iş kuralı bir yıl olacak. O zaman öyle söyleyeyim.
Ben miyav istiyorum.
Miyav, aa, kedi istiyor Güneş. Güneş'in işte iki bin yirmi dörtten he, oyuncaksa tamam, hiç sıkıntı değil, alabiliriz oyuncak kedi.
Oyuncak miyav. Hı.
Peki Noel Baba'dan ne istiyorsun? Söyler misin? Sana ne getirsin?
Ben e, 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 oyuncak çeki istiyorum.
Oyuncak kedi istiyor Noel Baba'dan. Başka ne istiyorsun?
Başka da ayıcık istiyorum, gözlükten istiyorum.
Ayıcık istiyor, gözlük istiyor. Başka?
Başka da e, e, çekeye gözlük.
Kedili gözlük istiyorsun.
Hı.
Tamam peki. Peki Barbie falan diyordun bir ara. Ne oldu onlara? Vaz mı geçtin?
Barbie, e, Barbie'yi seviyorum.
Barbie'yi seviyorsun. Peki istemiyor musun Barbie?
İstiyorum.
Tamam, ne istediğini söyle ki gelirken sana getirsin.
Barbie istiyorum.
Tam bir kameraya bak. Seni duyacak şimdi.
Barbie istiyorum ben.
Ne istiyorsun? Başka söyler misin?
Barbie.
Barbie istiyorsun. O kadar mı?
O kadar. Ama e, büstü istiyorum.
Bir sürü Barbie istiyorsun.
Hı.
Tamam. Hepsini bir sürü Barbie olarak yılbaşı akşamı ho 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 yaparak Noel Baba gelecek. Ağacımızın altına hediyelerini koyacak. Sen sabah uyandığında hediyelerini göreceksin. Anlaştık mı?
Hı? Ne diyor?
Hediyeler getirecek işte. Sen istedin ya, gözlük istedin, oyuncak kedi istedin, Barbie istedin ya. Onları getirecek.
Tamam. Bir o zaman.
Tamam. Peki o zaman. Peki bu süreçte uslu durman gerekiyor.
Tamam.
Yaramazlık yapmaman gerekiyor. Oyuncaklarını kırmaman gerekiyor. Bir de en önemlisi patiksiz, terliksiz gezmemen gerekiyor. Güneş'in çok güzel patikleri var. Ama ne yazık ki güneş patiklerini giymiyor.
Hı.
Güneş patiklerini giysin diyenler yoruma yazsın. Söyle bakayım bir.
Yoruma lazım.
Yoruma yazsın. Biraz önce bana öyle söylüyor. Bana bir şeyler söyledi. Eğer bunları yapmam, yapmamı istiyorsan anne yorumlara yazabilirsin. <laughs> Bana biraz önce öyle söyledi. Çok güldüm. Evet, çok uzattım. Kusura bakmayın. Kapanışı yapacağım.
Kusura bakmıyorum ben.
Kusura bakmayın. Ee, gönlünüzden, yüreğinizden ne geçiyorsa yeni yıl sizin için size onları getirsin.
Dur, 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 dur. Dur, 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 dur.
Kapatamıyorum. <laughs>
Dur, dur, dur.
Kapatamıyorum. iki bin yirmi üç benim için çok güzel bir yıldı. Kötü anlar da yaşadım, kötü şeyler de yaşadım.
Tamam, geliyorum.
Ee, yani eski oturduğumuz şehirde kötü anılarımız oldu.
Merhaba.
Kötü şeylere konuşmak istemiyorum. Ama iyi olan şey de dediğim gibi iş kurmamdı ve hayalini kurduğum, hayatım konuşuyorum. Hayalini kurduğum şehre yerleşmekti.
Koydum.
O yüzden iki bin yirmi üç unutamayacağım yıllar arasında yerini aldı.
Onu koydum.
iki bin yirmi dörtten de çekirdek ailemi geri istiyorum. Biz Güneş'le evet burada çok güzel vakit geçirdik ama babamızı çok özledik.
Bir tane anne koca koydum bir tane.
Çok özlüyoruz. Baba, babamız olmadan çok eksik kaldık.
Ay. Anne bir tane koca.
Anneciğim ne yapıyorsun? <laughs> Düşe düşe gidiyorsun ya. Çok eksik kaldık. O yüzden iki bin yirmi dört, iki bin yirmi dört yılının on iki ayını çekirdek ailemizle birlikte üç kişi olarak birbirimize kenetlenerek sımsıkı, sağlıklı, mutlu bir şekilde geçirmek istiyorum.
Anne dedi. Bana para. Bana para.
iki bin yirmi dörtten dileğim bu olsun. Kendinize çok iyi bakın. Söyleyeceklerim o kadar çok şey var ki, o kadar çok söylemem gereken şey var ki. Kesin edit yaparken keşke şunu da söyleseydim diyeceğim, biliyorum çünkü her seferinde bunu yapıyorum ben. Ama şu anda e, güneş burada pıkı pıkı yaptığı için adapte olamadım ve, e, ve konular hep dağıldı, söyleyeceklerim unutuldu.
Bakı bakı bakı. Bakı bakı bakı.
Şöyle toparladım sadece. Kızım hep yanımda olsun, sağlıklı olsun.
Mom.
Allah'ım evladımın acısını hiç göstermesin.
Anne kapı.
Allah'ım evlatlarımızı korusun. Ee, ülkemize barış istiyorum. Savaş olmasın artık, çocuklar ölmesin, kadınlar yollarda. Güneş lütfen, rica ediyorum Güneş. Güneş lütfen. Kadınlar yollarda özgürce gezebilsinler. Ee, kendimizi ifade edebileceğimiz, özgürlüğümüzün kısıtlanmayacağı, insan yerine konulabileceğimiz yıllar istiyorum artık.
Ay
Kendinize çok iyi bakın.
bu olmuyor.
Bizi takip etmeyi unutmayın. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir şey söylüyor musun? Kapatıyorum. Hadi kedi gibisin Güneş ya. Şurada bir tane lastiğim var, onu çekiştirip duruyor. Kalk. Bir şey söylemek istiyor musun? Kapatıyoruz videoyu.
Bir şey söyleyeceğim. Merhaba arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bir şey oynatmayın. Yapalım. Hoşçakalın.
Kalk bakayım.
Seni seviyorum.